Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz eğer destek için abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Bugünkü konumuz Hollanda lop tavşanları olacak. Sizlere Hollanda lop tavşanları hakkında bilgiler vereceğim. Hollanda lop tavşanlarının ana vatanı Hollanda'dır. Hollanda lop tavşanı, Hollanda cüce tavşanı ile Fransız lop tavşanının melezlenmesinden elde edilmiştir. Ve Hollanda lop tavşanı cüce tavşan ırkları arasında yer alır. Hollanda lop tavşanlarının ağırlıkları ne kadardır? Gelin bu sorunun cevabını açıklayalım. Hollanda lop tavşanlarının ağırlıkları dokuz yüz gram ile iki kilogram arasında değişmektedir. Şimdi ise Hollanda lop tavşanlarının karakteristik ve fiziksel özellikleri nelerdir? Bu sorunun cevabını açıklayalım. Hollanda lop tavşanları uzun kulaklıdır ve bu uzun kulakları düşüktür. Aşağı doğru genişleyen sarkık kulakları aynı zamanda tüylerle kaplıdır. Hollanda lop tavşanlarının kemirme ihtiyacı diğer tavşanlara oranla azdır. Oldukça sosyal olan Hollanda lop tavşanları diğer tavşanlar gibi utangaç değildirler. Aksine çok meraklı canlılardır. Yüksek zekaları sayesinde isimlerini öğrenebilirler ve aynı zamanda tuvalet eğitimlerini hızlı bir şekilde kavrarlar. Tavşanıma nasıl tuvalet eğitimi verebilirim şeklinde bir soru soracak olursanız da eğer yukarıdaki kartlar kısmından ya da oynatma listelerimden tuvalet eğitimi ile ilgili videolara bakabilirsiniz. Peki Hollanda lop tavşanlarında kafes almak gerekli midir veya kafes almak doğru bir davranış mıdır? Bu sorunun cevabını açıklayalım. Her tavşanda olduğu gibi bu tavşan çeşidimiz de asla ama asla kafese tıkanmamalıdır. Her tavşanda olduğu gibi Hollanda lop tavşanlarında da kafes ihtiyacı sadece kedi köpekler gibi tuvalet eğitimi verileceği zaman kullanılmalıdır.
Çünkü kendi tavşanlarımdan örnek verecek olursam eğer, ben kendi tavşanlarımı kafese koyduğum zaman tavşanlarım aşırı derecede hırçınlaşıyor ve bu da kemirme isteklerini arttırıyor. Tavşanlar eğitilebilir canlılar oldukları için tavşanınıza kemirme eğitimi verebilirsiniz. Tavşanıma nasıl bir kemirme eğitimi verebilirim şeklinde bir soru soracak olursanız da eğer, yine aynı şekilde yukarıdaki kartlar kısmından ya da oynatma listeleri, listelerimden ulaşabilirsiniz. Hollanda lop tavşanı apartmanda bakılabilir mi? Bu sorunun cevabını açıklayalım. Hollanda lop tavşanları apartmanda bakılmaya uygun tavşanlar arasında yer alırlar. Peki Hollanda lop tavşanlarının ömürleri ne kadardır? Gelin bu sorunun cevabını açıklayalım. Hollanda lop tavşanlarının ortalama on yıllık bir yaşama süreleri vardır. Peki lop tavşanları yıkanır mı? Gelin bu sorunun cevabını açıklayalım. Hollanda lop tavşanları her tavşanda olduğu gibi asla ama asla yıkanmaz. Tavşanınızın kirlendiğini düşünüyorsanız da tavşanınızı silebilirsiniz. Bununla ilgili yine bir videom var. Yine ya kartlar kısmından ya da oynatma listesi kısmından ulaşabilirsiniz. Peki Hollanda lop tavşanlarının beslenmesi nasıl olmalıdır? Gelin bu sorunun cevabını açıklayalım. Tavşanınıza kuru ot, saman, çayır otu, kuru yonca, tavşan pelet yemi ve bol taze su bulundurmanız gerekiyor. Ve ayrıca söylemiş olduğum bu otları sürekli yanında bulundurmanız gerekiyor. Tavşanınız dilediği zaman canı hangi otu çekiyorsa gidip onu yemesi gerekiyor. Bu otların hepsini yanında bulundurmanızın sebebi ise diyelim ki tavşanınızın kalsiyum eksikliği var. Gidip ne yapacak? Kuru yonca yiyecek. Ya da diyelim ki sindirim sisteminde bir bozukluğu var. Gidip ne yiyecek? Saman yiyecek. Yani bunları şu anda kafadan atarak söylüyorum. Onun için ne kadar çok çeşit bulundurursanız tavşanınız da ona göre kendi sağlığı açısından hangi ot sağlıklıysa gidip o otu yiyecektir. Diğer bir önemli husus ise tavşanınızın suyunu asla masa yanından eksik etmeyin. Demeyin bilmem e, su ihtiyacını meyvelerden bilmem sebzelerden karşılıyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Tavşanınız meyve sebze yesin veya yemesin, suyu sürekli önünde bulunmak zorundadır.
Meyve sebze demişken peki Hollanda lop tavşanıma meyve ve sebze vermeli miyim? Bu sorunun cevabını açıklayalım şimdi de. Arkadaşlar, Hollanda lop tavşanınıza meyve ve sebze verebilirsiniz. Ancak bu vermiş olduğunuz meyve ve sebzeleri kısıtlayarak vermeniz gerekiyor. Yani şu şekilde demek istiyorum. Siz eğer bir gün e, küçük bir avuç maydanoz verdiyseniz diğer gün iki yaprak marul vermeniz gerekiyor. Eğer Hollanda lop tavşanınız yavruysa bir yaprak vermeniz gerekiyor. Diyelim ki bir gün bir dilim domates verdiniz, diğer gün salatalık verin. Yani salatalık verin derken bir dilimden bahsediyorum. Gidip kocaman salatalığı vermeyin. Havuç kısmına gelince de tavşanlarınıza asla asla çok fazla havuç vermeyin. Tavşanlar havuç yemez, evet sevebilir. Havucu da haftada birkaç sefer değil de bir sefer verseniz yeter. Küçük bir yuvarlak dilim kesip vermeniz yeterli olacaktır. Meyve kısmına gelince de işte bir gün bir dilim elma, diğer gün bir kaşık nar. Bakın bir kaşık nar diyorum. Yani bu şekilde ya da bir dilim kivi, bir dilim portakal, bu şekilde tavşanınızın gününü şekillendirip renklendirebilirsiniz. Eğer Hollanda lop tavşanınıza çok fazla meyve ve sebze verirseniz bunun sonucunda da diğer tavşanlarda olduğu gibi Hollanda lop tavşanınız ishal olup ölecektir. Sarkık kulaklı ve pompon kuyruğa sahip olan Hollanda lop tavşanları hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlar kısmına lütfen yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma destek için abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.